Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet muhterem kardeşlerim, Elfâz-ı küfür sözlerin 6. konusuna geldik. 6. konumuz ahirete taalluk eden küfür sözler. Kıyameti inkar eden kimse kafir olur. Ölen kişinin dirilmesini inkar eden kimse kafir olur. Kıyamet gününde cereyan edecek olan hesabı inkar eden kimse kafir olur. Kıyamet gününde şefaat etme salahiyetine sahip bulunan zevatın şefaatini inkar eden kimse kafir olur. Mahşerden inanmayarak korkmam diyen kimse kafir olur. Kabir azabını bilmem ben diyen kimse kafir olur. Amel defterini inkar eden kimse kafir olur. Bir adam şu dünyada ekmek olsun da ahirette ne olursa olsun demiş bulunsa kafir olur. Bir adam bir başka alacağı bulunan adamdan alacağı 10 lirayı istese, borçlu adam da sen bana bir 10 lira daha ver, kıyamet günü benden 20 lira al dese kafir olur. Ölüm haktır, her can ölümü tadar, inkar eden kimse kafir olur. Bir adam çıksa da Adem oğulları haşrolunmaz dese kafir olur. Cenneti, cehennemi, mizanı, sıratı inkar eden kimse kafir olur. Bir adam cennette olan şeyler tükenir, cennet de tükenir dese kafir olur. Ölüm anındaki ve kabirdeki şiddeti inkar eden kimse kafir olur. Bir adam bir başka adama dünyada sen bana buğday ver, ben sana ahirette arpa vereyim demiş bulunsa kafir olur. Zalim olan kimse zulmettiği adama ahiretin o kalabalığında beni sen nerede nasıl bulacaksın dese kafir olur. Cennette dahil olunduğunda Cenab-ı Allah'ın görülmesini inkar eden kimse kafir olur. Görülme esnasında Cenab-ı Allah'a cennette bir mekan isnat eden kimse kafir olur. Bir adam bir başka adama alaylı olarak Allah senden dolayı cennet ihsan etmiş olsa istemem dese kafir olur. Allah bana cenneti verse sensiz istemem veya filanla beraber cennete girmem diyen kimse kafir olur. Cenneti değil, cenneti inkar niyetiyle Allah'ı görmek istiyorum diyen kimse kafir olur. Hristiyanların ve Yahudilerin veya diğer kafirlerin dirildikten sonra cehennemde azap görüp görmeyeceklerini bilmiyorum diyen kimse kafir olur.
Bir adam ben sevap, azap, ölümden, hesaptan uzağım dese kafir olur. Bir adam insanların ve başka canlıların ahiret günü dirilmeyeceğini söylese kafir olur. Kötülüğü yasak edip iyiliği emreden kişiye bir başkası ben kendimi cehenneme hazırladım dese kafir olur. Bir kimse rüyeti inkar edip asillere de peygamberin şefaati yoktur dese kafir olur. Yani Cemalullah'ı cennetteki göreceğimiz inşallahurrahman, Cemalullah'ı inkar eden kimse kafir olur. Bir adam diğer bir adama şayet sen burada hakkımı ödemezsen ahirette verirsin dese, o adam da kıyamete daha çok vakit var diyerek kıyameti uzak görse kafir olur. Bir adam bir başka adama seninle ben cehennemin kapısına dek gelirim, ancak cehennemin içine girmem demiş olsa kafir olur. Bir kimse insanın iyi ve kötü tarafını yazan melekleri ve şeytanın varlığını kabul etmese kafir olur. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.